Artık bıraksan mı?
Hayır.
Ne demek ay?
Burayı yapıyorum.
Masamı ne yapıyorsun? İnanmıyorum.
Oo, burayı da çok güzel olur be.
Hiç de güzel olmadı. Ay, inanmıyorum.
Bunu yıkayacak mı? Hı?
Tabii ki de yıkayacağım ben oraları.
Yıkayacak.
Böyle bırakır mıyım?
Her yere mi? Her yere.
Her yeri yıkayacağım, her yeri.
<laughs> Hayır.
Seni bile yıkayacağım ben. <laughs> Seni de yıkayacağım.
Yıkama.
<laughs> Yıkayacağım.
Böyle kaymak istiyorum ben.
Ama kalamazsın böyle. Herkes korkar senden. Bu ne hal böyle?
Oh, koksun da benim acı bak. <laughs>
Ay, yıkayalım.
Para duydun değil mi?
Yıkayalım seni.
Yıkama ne olur, var mı yıkam?
Banyo yapalım bence de. Yoksa nasıl temiz olacaksın?
Hadi. Yusuf.
Yüzünü de yıkarız.
Böyle.
Böyle kalmasın, palyaço gibi olmuşsun ya.
Ama kalsın böyle yani ben.
Kalsın böyle ya.
Hı hı.
<laughs> Ya.
Öyle kalsın.
İnanmıyorum, masamı da batırmışsın. Şu hale bak. Ben buraları nasıl temizleyeceğim? Artık bana temizlersin Ali sen.
Temizleyemem.
Kabul etmiyorum böyle bir şeyi.
Nereye temizleyeceğim?
Temizleyeceksin.
Nereye?
Nasıl nereyi?
Hı.
Baksana, masamı temizlemen gerekiyor.
Nasıl temizleyeceğim?
Ben burada nasıl yemek yiyeceğim?
Yemeyeceksin.
<laughs>
Tabii ki de yağda yiyeceğiz.
Yerde yiyeceğiz.
Hı hı. Bunu da böyle kalacak, tamam mı?
Tamam. Çok mu beğendin sen?
Hı hı.
Sanat eseri çıkarmışsın ortaya.
Evet. Ya biraz şey.
Ressam mı oldun artık sen?
Evet.
<laughs> Hayır yapma, oraları daha fazla yapma, yapma, yapma. Hayır yapma. <laughs> Hayır yapma. Hayır, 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 hayır. Oraları yapma. Hayır ya. Hayır istemiyorum, yapma.
Yapacağım.
Hayır. Her yer battı. Oralar da battı. Oralar da battı.
Buna böyle, ben de böyle kayacağım, burası da böyle kayacak, tamam mı?
İnanmıyorum. Tamam, böyle mi yemek yiyeceksin sen artık?
Hı hı.
<laughs> O tamam.
Tamam mı?
O ellerini nasıl kullanacaksın yemek yerken?
Çatal basılır, sen de yıkayacaksın hemen.
Ha, ben hemen yıkayacağım.
Hı Şey olmadan, pislik olmadan.
Pislik olmadan. Ay battı battı. Tamam tamam yeterli. Daha fazla yapma. Daha fazla yapma.
Ay çok beğendim.
Tamam ben hiç beğenmedim ama. Hiç beğenmedim.
Aa, masa falan çok güzel oldu değil mi?
Palyaço gibi olmuşsun evet.
Masa değil mi?
Evet.
Ama masa da oldu.
Ay, hadi kaldıralım boyalarını artık. Battı her yer battı.
Hayır anne. Hayır.
Evet. Şunu hale. Ben şok. İnanmıyorum. Her yerim gitti. Şu hale bakın ya. Ay, Ali Üneys neler yapmış buralarda böyle.
Burası böyle kalacak tamam mı?
Ali Üneys.
Hı. Daha ne yapacağız mı?
Temizlik yapmam gerekiyor.
Daha ne yapacağız mı?
Ama önce burayı temizlemem gerekiyor.
Ben,
Baksana senin sanat eserini temizlememiz gerekiyor.
ben mi temizleyeceğim?
Bence de sen bana yardım etmelisin.
Ben neyle kürekle mi yapacağım?
<laughs> Hayır, bezle yapacağız. <laughs> E?
Aa, bunu daha önce yapmamıştık.
Ya.
Değil mi?
Evet, onu yapmamışsın Ali Üneys. Ay artık hayır, sakın üzerime gelme. Hayır, <laughs> hayır oralarını yapma yapma hayır yapma. Yeter yeter.
Ay yeterli ya, beğendim ya.
Yeter ya. Her yer battı ama.
Çok beğendim.
Ya.
Ama beğendim ama.
Beğendin ama çok battı her yer.
Ama beğendim.
Tamam o zaman. Ben de yapayım mı seninle birlikte?
Olur.
Olur mu?
He.
Tamam o zaman. Hadi ben de masayı da yapayım.
Ama masayı
Tamam o zaman.
Tamam mı?
Ben de sana eşlik edeyim. Tamam mı? Sonra da ellerini yüzünü yıkayalım.
Hayır.
Aa, temizlik olmadan olmaz. Sen de bana yardım edeceksin. Tamam mı? Hadi. Hadi. Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Üstüme yapmasana. Hayır, elim battı, elim battı. Hayır ya. İnanmıyorum. Hayır, hayır. Ali Üneys.
Hayır, ne?
Ali Üneys.
Hı.
Hadi artık bay bay yap, bay bay yap. Ben artık buraları temizlemeliyim. Baksana benim benim beni de yaptım boya.
Burayı mı alacağız mı?
Tamam, o aa, robotu da yapmışsın. İnanmıyorum.
Oh, ne oldu ben kahraman oldu.
Robotun da süper kahraman oldu.
Oh, ne oldu?
Hadi bay bay yap arkadaşlara. Bay bay.
Oh, ne oldu?
Arkadaşlar biz parmakboyası yapacaktık ama Ali Üneys parmakboyası yerine her yerini yapmış. Şimdi biz Ali Üneys'i güzelce temizleyeceğiz.
Temiz, be, benim yüzümü de mi sileceğim?
Evet, yüzünü de sileceğim.
Aç, açır mı?
Hadi bay bay yap anneciğim.
Hayır.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Ben ben almak istiyorum.
<laughs> O daha yapmaya devam edecek.